Değerli Ebeveyn Okulu izleyicileri, hoş geldiniz. sol TV'de devam ediyoruz Ebeveyn Okulu programımıza. Doktor öğretim üyesi Nevin Eracer bugün yine bizlerle. Kaldığımız yerden devam edeceğiz gibi görünüyor bugün. Geçen programda okullarda rehberlik hizmetleri üzerine söyleşmiştik. Bugün oradan devam edelim. Biraz belki rehberlik ve aileler, rehberlik ve veliler, ebeveynlerle kesiştiği nokta neresi? Orada neler gözlüyorsunuz? Neler olmalı? Nasıl bakmalıyız o alana diye biraz oradan giriş yapalım.
Evet, geçen defa galiba rehber öğretmenin okulda sanat öğretmenleriyle işbirliği halinde ne çok şey yapabileceği üzerinde durmuştuk. Ona belki birkaç şey eklemek ihtiyacı olabilir. İhtiyacım olabilir daha doğrusu. Yani koro yapmak işte müzik öğretmeninin işi, sergi açmak resim öğretmeninin işi, çocukları bir takım yarışmalara hazırlamak spor öğretmeninin işi filan. Evet, edebiyat öğretmenleri de var bunun içinde tabii. Ama rehber öğretmenin buna nasıl katılacağına pek değinememiştik. Şöyle bir katkı teklif ediyorum ben. Bütün bu malzeme, yani çocuklar koroya hazırlanırken, o repertuarı birlikte çalışırken, yani yaptı yapamadı, solist çıktı birisi, o olmadı, hoca öbürünü solist yaptı, çocuklar arasındaki rekabet hisleri, o konsere hazırlık, işte konseri verdiler, aileleri geldi, izledi. Kocaman bir olay bu. Yani bir takım çalışması var orada, bir topluluk var, bir bütünlük var. Bütün bunlar olur biter. Müzik öğretmeni bunları çalışır, tamam. Ama rehber öğretmenin burada her bir çocuk için ya da o koronun içindeki çeşitli gruplar için o süreci nasıl yaşadılar? Rekabet hissi nasıl tahammül edilip nasıl aşıldı? Aşılamadı mı? Aşılabildi mi? Aralarında neler oldu? İşte rehber öğretmen için malzemedir bunlar. Bunlar sanatın dışa vurumcu etkisiyle ortaya çıkan iç dünya malzemesi, işlenebilir bir malzeme olmuştur. Çünkü o sırada çocuklar işte birlikte resim yaparken veyahut birlikte şiir yazarken, edebiyat öğretmeninin de marifetiyle veya bir öykü oluştururken veya bir tiyatro eseri hazırlayıp sahneye koyarken birbirleriyle ilişkideler. Geliştiren bu esasında. Ama o gelişimin üzerinde durulup çalışılmadığı takdirde o malzeme biraz ziyan oluyor. Rehber öğretmen için bunlar malzeme olmalıdır. Onu söylemek istiyordum.
Ya okullarımızda koro gibi faaliyetler pek fazla yok yani sizden aslında böyle duyduğumuz zaman biraz Hangi ülkeden bahsediyor acaba diye de düşünülebilir mesela. Siz bir de üstüne diyorsunuz ki bu koro çalışmasının başka bir yönden de belki zihinsel gelişim, sosyal gelişim açısından da değeri olabilecek bir şekilde çalışılabilmesi lazım.
Evet.
Burada da rehber öğretmenler devreye girebilir. Çok lüks bir şey söylemiyor musunuz Türkiye için? Yani şu anda böyle bir şey yok ki Türkiye'de böyle bir altyapı yok, böyle bir vizyon da yok. Nasıl bakacağız biz bu işe?
Asıl vizyon yok işte.
Hmm.
Yani yoksa koro çalışması için böyle çok teknik bir altyapı gerekmiyor. Yani müzik öğretmeni, gerçek bir müzik öğretmeni her türlü çocuk grubundan koro yaratabilir. Yani kulağı olmayan denilen çocuklardan da şiirsel korolar yaratılabilir. <laughs> Yani onu çalışırken çocukta o kadar büyük ilerlemeler olur ki.
Hmm.
Yani bir koro çalışması müthiş bir disiplin, müthiş bir sosyalleşme, müthiş bir insan insana ilişki, etkileşim becerisi kazandırır insana. Yani bunların işlevleri var.
Hı hı.
Bunlar süs diye yapılan şeyler değil.
Hı hı.
Onu kastediyorum.
Koro çok kolektif bir şey bir taraftan da. Yani 100 kişi, 50 kişi tek ses çıkartmak için çalışıyor.
Tabii, tabii. Bana kalsa ben bütün köylerde koro yaparım bana kalsa. Kasabalarda, köylerde, semtlerde.
Size kalmasın. Hep beraber yapalım tabii ki ama.
<laughs> Semt evinde koro yapalım diye konuşmuştuk hatırlarsan.
Evet.
Sonra pandemi olunca tabii bu tip şeyler biraz geride kaldı.
Hmm.
İnternetten yapılamıyor. Senkron sorunu oluyor çünkü.
Tabii.
Şimdi bunların yapılması için velilerin de talepkar olması lazım. Konuyu oradan velilere getireceğim.
Hmm.
Yani bir böyle Osmanlı geleneği diyeceğim. Otorite karşısında boyun eğme. Yani okulda işte eti senin kemiği benim, devlet okulunda özellikle öğretmen ne derse odur filan hali. Bir boyun eğme ama sonra da hiç saygı duymama. Yani iki uçtayız. Ya tamamen pasif bir rolde oluyor bizim ebeveynimiz ya da agresif bir rolde oluyor.
Hmm.
Yani hakkını aramak, gidip, evet, yani veli gidip okulda talep etmelidir.
Genel bir profilden söz ediyorsunuz.
Okuldaki çalışmalara katkı sağlamalıdır. Bu illaki parasal katkı olmak zorunda değil.
Hı hı.
Okul aile birliği deyince para toplamak anlaşılır hemen. Çünkü işte devletin ödeneği her zaman eksiktir, her zaman azdır. İşte okulda sabun yoktur, tahtaya tebeşir yoktur filan. Niye yoktur? Yani tekrar kaynağımız mı yok, onun için mi yoktur? Onu tartışmayacağım. Ama velilerin de talep etmeyi bilmesi lazım. Bir okul için bir çalışma önermiştim. Daha doğrusu şöyle, Şişli Belediyesi Sosyal Hizmetler Bölümü bir Gençlerin agresyon davranışlarına karşı önleyici bir çalışma yapabilir miyiz diye gelmişti. Bir proje hazırlamıştım. O projede bölge okullarından hem öğrencilerden, hem öğretmenlerden, hem velilerden belli sayıda temsil grupları seçelim ve bir büyük grup yapalım. O grupta bu işleri yapalım demiştim. Yani müthiş bir kolektif çalışma olurdu. Çok beğendiler. Sonra olmadı. Yani benden bunu talep eden beğendi ama onun beğendireceği kişiler beğenmediler bu çalışmayı.
Sistemle pek uyumlu görünmüyor sizin çalışmalarınız galiba.
Evet. <laughs> Evet, ben hep böyle 9. köyden kovulan <laughs> durumuna kendimi yerleştiriyorum galiba. Çok güzel bir çalışma, çok örnek bir çalışma olurdu. Hala olabilir böyle şeyler. Yani bölgesel işler de olabilir. Ama veliye getirecek olursak, yani velinin rehber öğretmenden, okuldan ne talep edeceğini de bilmesi lazım. Mesela yani illaki bir sorun olmadan gidip çocuğunun okulda ne yaptığını, nasıl eğitime nasıl ayak uydurduğunu, uyduramadığını sorması, öğrenmesi, rehber öğretmenlerden talep etmesi lazım velilerin de.
Rehberlik biraz şöyle algılanıyor. Yani çocuğun bir sorunu varsa oraya kendisi zaten gidebilir veya çağrılabilir.
Evet.
Veya işte bunlar da olmadı, veli devreye girip oradan bir şey talep edebilir. Yani sorunu varsa, bu da böyle psikolojik bir çağrışımı olan bir şeyse kapısı çalınıp girilen bir yer gibi algılanıyor. Siz geçen program gibi, geçen programda siz şey de söylemiştiniz.
Poliklinik gibi.
Yani okulun bütününe hitap eden rehberlik hizmeti aslında bütün öğrencilere aynı anda hedef alan, hedefe koyan bir koruyucu, önleyici ruh sağlığı çalışması olarak görülmesi lazım. Yani sorunu olanlar için değil, herkes için. Bunun da yöntemlerine ve metotlarına ilişkin şeyler söylüyorsunuz. İşte burada sanatın devreye girmesi, sanat öğretmenlerinin devreye girmesi veya işte kolektif bir takım çalışmalar.
Hı hı. Hı hı.
Bunları talep etmek sanıyorum bizim velilerimizin, ebeveynlerimizin çok aklına gelen bir şey değil. Galiba burada öyle bir ufuk açmak gerekiyor.
Evet. Yani okul ne sunarsa onun üzerinden düşünür bizim velimiz. Çünkü okul devlettir. Ama velinin talep etmesi oradaki insanları da harekete geçirebilir. Veli de gidip yani tek başına talep etmeyebilir ama veliler de belki kolektif bir yapı oluşturabilirler, bir grup oluşturabilirler. Grup olarak yapılabilir işler üzerine kafa yorabilirler ve okullardan bunları talep edebilirler.
Hı hı.
Tabii şöyle bir yönetici profiliyle profilinden çok çektim ben. Yani biraz önce aklıma o geldi. Bir programda bahsetmiştim. Üniversite rektörüne işte halka açalım üniversitemizi filan diye bir şey söylemiştim. Yani nasıl olmaz üzerine düşünülür bizde. Yöneticiler yeni bir teklif götürdüğün zaman bu nasıl olmaz onu düşünürler. Neden olmaz? Yani nasıl olur diye düşünmeye başlasak üretime dönük eğitim olabilecek o zaman. Bizde eğitim üretime dönük değildir.
Hı hı. Hı hı.
Bizdeki eğitim sistemi üretime dönük değildir. Yani bir şey üretelim, ortaya bir şey çıksın, o bir işlev görsün, birilerinin işine yarasın. Böyle bir şey değil. Yani en büyük eksiğimiz lafı güzafla çocukların zamanını geçirmek.
Hı. Hı. Statik bir, donuk bir şey veriyor, görüntü veriyor değil mi?
Evet.
Var olan şey bu, bunun yapılması lazım.
Evet. Evet.
Yapıldı mı, yapılmadı mı?
Emir komuta gibi yani. Müdür ne söylerse öğretmenler onu yapar. Öğretmenler ne söylerse çocuklar onu yapar. Veliler de böyle razı olurlar, beklerler. Yani halbuki bir okul veli grubunu düşünelim şimdi devlet okullarında.
Hı hı.
Şu anda özel okulları konuşmuyoruz tabii. Orada başka bir pazarlama hedefi var ama orada da işlerin şahane yürüdüğünü düşünmeyelim. Yani orada da birçok şey göstermelik esasında. Biraz önce söylediğim bu rehber öğretmenlik işlevleri daha çok göstermelik oralarda da.
Hı.
Bir devlet okulunu düşünelim. 1500-2000 kişilik bir veli grubu. Ne kadar büyük bir yaptırım gücü esasında. Yani orada bir kendi içlerinde bir örgütlenme olsa ve bir düzgün bir talepte bulunsalar, böyle isyan ve itiraz şeklinde değil. Yani hani bir sorun çıktığında yürüyelim böyle filan, işte gidelim bakana çıkalım filan hallerimiz var bizim. Bu bir regresyon hali aslında. Yani sorun çıkmadan durumu değerlendirmek, kaliteyi değerlendirmek, projelendirmek, oturup birlikte düşünmek, birlikte bir talep oluşturmak, nasıl yapılabileceği hakkında bazı fikirler geliştirmek, bunları yönetime sunmak, böyle bir geleneğimiz yok.
Evet, velilerin örgütlenmesinden söz ettiniz. Yani aslında bu da çok yabancısı olduğumuz bir şey ama bir yerinden başlamak lazım.
Olabilir, olmaz değil.
Evet, okul toplum ilişkisi hakkında çok konuşuyoruz. Yani bizim toplumsal yaşamımızla eğitsel faaliyetler, okul dediğimiz şey arasında ciddi bir mesafe var, bir kopukluk var. Bunun giderilmesi açısından da belki velilerin talepte bulunması, örgütlenip bir şey talep etmesi, okulla bu şekilde bir ilişki kurması gerekiyor galiba, bunu söylüyorsunuz.
Evet. Evet, şimdi 1500 kişi dedik demin. 1500 <clears throat> öğrencinin üçer aile üyesi daha olsa bunu 3 ile 4 ile çarpacağız. Tabii ki bu kadar kişi birden yapamaz ama her okulda, evet, her okulda eminim Bu işleri düşünebilecek, kotarabilecek bir grup insan bulunabilir.
Temsilcilerle olabilir.
Ve bu bir grup insan için işte rehber öğretmen bir başvuru
Hı. Ya da oradaki talebi taşıyan ve okulda dönüştüren.
merci olabilir. Evet. Dönüştüren onu. Yani bunun illaki isyan ve protesto olması gerekmiyor.
Hı hı.
Yani çünkü çekirdek bir çalışma, yani bir grup veli ve öğretmenle yapılabilecek çekirdek bir çalışma o kadar iyi sonuçlandırılabilir ki o sonuçlar başkaları için örnek olabilir.
Hı hı.
Ben meslek hayatım boyunca hep böyle çalışmaya gayret ettim.
Hı hı.
Yani okul rehberlik hizmeti çalışırken de böyle yaptım. Çok faydasını gördüm. Çok çok işe yaradı böyle şeyler.
Hı hı.
Ne bileyim, sanatla terapi ve yaratıcılık eğitimi veriyoruz biliyorsun yani biraz böyle yurt çapında bir çerçeveye doğru ilerledi bu iş.
Hı hı.
Ne yaptık? İlk önce yani küçük bir grupla 30 saatlik bir eğitimle başladık. Sonra onun yankıları başka insanları çağırdı. Çünkü bu eğitimi alanlar bir şey yapabilir oldular. Mesleklerinde ilerleyebilir oldular. Ve bunu gören başkaları geldi. Böyle böyle büyüyor. Yani bir günde olmuyor bunlar.
Hı hı.
Ama niyet etmek ve karar vermek çok önemli. İnanmak çok önemli. Umut etmek çok önemli.
Hı hı.
Yani yapardık ama işte müdür bey izin vermez. İzin verebileceği tarzda bir şey düşünmemiz lazım o zaman.
Hı. Yani bu onun dediklerini harfiyen uygulayalım anlamında değil ama burada yaratıcı bir
Evet.
yol bulmakla ilgili bir şey söylüyorsunuz galiba.
Evet. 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 Yani her durumda yapılabilecek işler vardır.
Hı. Verdiğiniz örnekler vardı. Yani korodan bahsettiniz, işte resim sergisi, çocukların resim öğretmeniyle rehber öğretmenin birlikte yürüttüğü çalışmalardan örnekler vermiştiniz.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Yani okulda sergi yapmak kimsenin pek itiraz edeceği bir şey olmaz herhalde. Veya çocuklarla bu sergi hakkında konuşmak, onların duygusal dünyası açısından bu nasıl bir anlam ifade ediyor, bunun hakkında konuşmak çok bütçe gerektiren işler de değil.
Evet.
Sadece biraz zaman ve cesaret gerektiriyor galiba.
Bir araştırmadan bahsetmiştik geçen programımızda. İşte bir resim öğretmeniyle rehber öğretmenin işbirliğiyle yaptığı bir projeden bahsetmiştik. Oradaki işlev neydi? Sanatın işlevi neydi? Sanatın dışa vurumcu bir gücü var. Sanat öğretmeni çocuğun kendini ifade edebileceği bir alan içinde çalışıyor. Eğer çok belirleyici, çok sınırlayıcı, çok lojik sanat eğitimine kalkışan bir eğitmen değilse, Çocuğun kendini ifade edebileceği bir alandır sanat dersleri.
Hı hı.
O alanda ortaya çıkan malzemeyle çalışmaktan bahsetmiştim. Yani o kadar kolay ki bunu yapmak, o kadar mümkün ki bunu yapmak. Bütün rehber öğretmenler aynı seviyede çalışamayabilir. Ama sonuçta en az 4 yıllık bir rehberlik ve psikolojik danışmanlık eğitiminden geçmiştir. Ve bir miktar ortaya çıkan malzeme hakkında konuşma donanımı vardır rehber öğretmenin.
Hı hı.
İşlevi büyük ama.
Hı hı.
Yani bunlar yatırım gerektiren şeyler değil.
Hı hı.
Bunlar işte yapardık ama bütçemiz yok gibi bahanelere meydan verecek işler değil.
Hı hı.
Ama işte tabii yani gerçekten öyle bakmak, oradan bakmak, gerçekten insanı yetiştirmek istiyor olmak lazım. Gerçekten iyi insan yetiştirmek. İyi insan yetiştirmekle sanatın ne alakası var? Sanat insana insani değerleri kazanmak adına çok önemli bir alan açıyor.
Hmm.
Sanatla uğraşmak.
O zaman velilerimizin, ebeveynlerimizin, anne babaların daha fazla sanatı talep etmelerini belki eğitim sisteminden bunu öğütleyebiliriz.
Evet, evet. Özel okullarda biraz daha fazla ama tabii işlevlere hizmet ediyor mu, üretime dönük bir eğitime hizmet ediyor mu bilmiyorum. Orada daha çok kişisel gelişim hedefleri ve rekabet hedefleri ön planda diye düşünüyorum.
Biraz da ticari şeye katkısı oluyor herhalde. Bir pazarlama unsuru olarak kullanılıyor.
Tabii.
Okulumuzda sanat faaliyetleri şöyledir, böyledir diye. Devlet okulunda olmayan şeyler işaret edilerek şey kazanılıyor.
Tabii. Evet. Evet ama o malzemenin nasıl kullanıldığı önemli işte. Yani sabahtan akşama kadar sanat da yapsa eğer bir rehberlik yoksa arkasında güzel vakit geçirmiş olur. Çocuk rehabilite olmuş olur, kendini ifade etmiş olur. Ama bu yaptığın resimde sana ait ne var diye konuştuğumuz zaman ortaya başka bir şey çıkar.
Hmm. Biraz önce üretime dönük, üretime yönelik değil bizim eğitim sistemimiz dediniz.
Evet.
Aklıma şu geldi, gündemdeki bir konu. Meslek liseleri de okuyan öğrenciler işte staj dönemlerinde çeşitli işletmelerde iş görüyorlar, çalışıyorlar. Böylece teknik olarak öğreniyorlar işlerini. Ama şöyle bir durum ortaya çıktı. Ucuz iş gücü olarak görülmeye başlandı öğrenciler. Yani aslında sistem açısından bakarsak üretime tam anlamıyla katılıyorlar.
Hı hı.
Ama burada derin bir sömürü durumu söz konusu. Yani öğrenciler nitelikli bir şekilde öğrensinler, toplumsal sürece bu şekilde katılsınlar gibi bir toplumsal gelişim hedefi değil de ucuz bir iş gücü kaynağı olarak meslek lisesi öğrencileri çok geniş bir nüfus bölmesini oluşturuyor. Böyle bir durum ortaya çıktı mesela üretime katılım.
Evet, bu bir bakıma kötüye kullanım olarak da düşünebiliriz bunu.
Evet.
Ben üretime katılım derken üretim faaliyetleri içinde yer almak, üretici bir kimlik, üretici bir zihinle yetişmekten bahsediyorum. Üretim illaki fabrikada bir şey üretmek değil. Yani ev yaşamında da üretken bir zihinle düşünmek, üretime destek vermek, üretici kişi olmak. Yani bir fabrikada staj gören bir çocuğun gerçekten de ucuz iş gücü olarak kullanılmasını bu anlamda gerçekten kötüye kullanım olarak bile düşünmek mümkün.
Hı hı.
Yani meslek liselerindeki öğrencilerin de pek mutlu olduklarını zannetmiyorum.
Çok çeşitli sorunları var. Evet.
Yani kimler meslek liselerine gidiyor? Bizim birkaç meslek lisesiyle yaptığımız bazı projelerde hatırlarsın. Yani kendilerini değersiz hisseden çocuklardı çoğunlukla. Ve işte kentin kenarında kalmış ailelerin çocuklarıydı.
Yoksul ailelerin çocukları çoğunlukla.
Yoksul ailelerin çocukları, yeni göç etmiş ailelerin çocukları, sokağa düşmüş çocuklar bir kısmı da bunların. Yani kötü alışkanlıkların daha o alanlara kaymaya daha müsait, o tür pazarların hedeflediği kitleler ve başka okulları kazanamadıkları için oraya gitmek durumunda kalmış çocuklar gibi bir popülasyonla karşılaşmıştık.
Hı hı. Hı. Evet. İtilmiş gibi sanki.
Evet, ama IQ açısından yaşıtlarından daha düşük değillerdi yaptığımız çalışmada.
Hı.
Yani sadece sosyal hayatları, aile çevreleri ve yaşam alışkanlıkları farklıydı. Bu onların suçu değil ama kendilerini yetersiz, eksik, değersiz hissediyorlardı ve suça yönelme ihtimalleri o zaman artıyor. Yani teorik olarak artıyor zaten. Kendini bir yerde kanıtlayacak, ispat edecek çocuk.
Hı. Hı hı.
Ve okullarda eğitim veren kültür öğretmenlerinin de bu çocukları çok değersiz gördüklerini hatırlıyorum ben.
Hı hı.
Yani meslek liseleri olması gereken üretime dönük eğitim işlevini aslında görmüyor bu ülkede.
Hı.
Oysa çok önemli bir alan meslek liseleri. Yani illaki herkes akademisyen olmayacak.
Hı hı.
Yani meslek liseleri kalifiye, usta eleman yetiştirme yerleridir ve gerçekten de emekleriyle üretime katılan insanlar yetişebilir oralardan.
Hı hı.
Ama bu değersizlik hisleriyle hepsi bir üst sınıfa atlamak için fırsat kollama halindeydi çocukların.
Hı.
O fırsatlar da tabii öğrenmeyle, eğitimle, gelişimle değil, sokakta buldukları fırsatlarla, karşılarına çıkan sokakta buldukları fırsatlarla, uyuşturucu çeteleriyle vesaireyle karşılaşarak oluyordu.
Hı.
Yani birebir incelediğimiz konulardı bunlar. Çok umutlu olması gerektiği gibi değil yani meslek liseleri de.
Evet, çok da kalabalık okullar, rehberlik hizmetleri de çok aksayarak yürüyor.
Evet.
Belki de bayağı başıbozuk şekilde devam ediyor orada işler.
Evet. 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 Vallahi rehberlik hizmetlerini de iyileştirmek için büyük çabalar sarf etmiştik ama orada da yine bazı engellerle karşılaşmıştık.
Evet, tabii hep bahsediyoruz, değiniyoruz bir sistem sorunu olduğuna. Türkiye'deki bütün okullara tek tek proje yapmak, onları iyileştirmek için bir takım adımlar atmak çok değerli, iyi niyetli çalışmalar olsa bile sistemin bazı engellerini aşamayacağı aslında baştan belli.
Evet, evet. Sistem meselesi. Yani bütün ülkenin bütün insanlarını, her kesimden bütün insanlarını, çocukları, gençleri, ergenleri, aileleri kapsayacak nitelikte eğitim sistemi olmadığı takdirde ve bunların sürekli izlenip iyileştirme, değerlendirilme, geliştirilme faaliyetleri olmadığı sürece biz sadece parsiyel bir takım işlerle, pilot çalışmalarla işte olabiliyor diyebiliriz.
Hı hı.
O yüzden sistemin kökten gözden geçirilmesi lazım.
Hmm. Evet, biz Ebeveyn Okulu programı ya da bu kapsamda yürüttüğümüz bütün çalışmalar için yola çıkarken toplumsal bir değişimi hedef almıştık. Yani bunun olması gerekir. Aslında çok spesifik bir konu hakkında konuştuğumuzda ya da bir detay hakkında konuştuğumuzda onun sistemsel arızalarla bağlantısını kurmadığımız müddetçe geçici bir takım iyileştirmelerle veya işte kendi kendimize biraz havanda su dövmeye varacak noktaya geliyoruz.
Tabii.
Bu tuzağa düşmememiz lazım.
Evet.
Bir takım iyi niyetli işte bazı bölgelerde iyileştirilen okullar, sistemler her neyse o düzeyde kaldığında biraz kendi kendimizi tatmin etme, bundan heyecan duyup rahatlamak gibi bir şeye de kapılıyoruz.
Evet. Ama şöyle bir tarafı da var. Yani biz seninle yıllardır birlikte çalışıyoruz. En azından şu anda bunların olabildiğini birebir görmüş, geçirmiş durumdayız. Yani sistemler değişecek olsa ya da bu değişime katkı verecek olsak nasıl bir katkı vereceğimizi iyi kötü deneyimlemiş oluyoruz.
Tabii ki Türkiye'de ciddi bir birikim var. Yani mesela rehber öğretmenlerin bu iki programda şeyi çok konuştuk. Nasıl yetersizlikler var, işte sanat öğretmenleri nasıl yetersiz, öğretmen yetiştirme programlarımızın yetersizliğinden konuştuk ama kişisel bazda bakarsak çok fazla çaba gösteren, çok iyi niyetli, kendini yetiştiren, işte okulunda çabalayan birçok rehber öğretmen var.
Hı hı. Hı hı.
Belki bunların birbirleriyle bağlantıları zayıf olduğu için görünmüyor. İşte bir okulda iyi, bir okulda değil. Güçler birleştirilse iki okul birden başka 4-5 okul birden değiştirecek kapasiteye belki sahip.
Bu bağları kurmak için de belki ebeveyn okulunu bir platform olarak, yani burada konuştuğumuz mantaliteyi bir platform olarak belki görmek lazım.
Hı hı. Çok istediğimiz bir şey bu. Bize geri bildirim gelirse biz bu programı da çok daha başka formatlara evriltebiliriz, dönüştürebiliriz. Burada rehber öğretmenlerle çalışabiliriz, velilerle çalışabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Çalışmaların nasıl olacağını birebir gösterebiliriz.
Evet, bu söyleşi gayet hoş, keyifli sohbetler oluyor ama başka formlara evriltebiliriz bu ebeveyn okulu programını.
Evet, evet. Bir masa başında veliyle, rehber öğretmenle birlikte çalışarak bunu birebir gösterebiliriz. Yani olabildiğini gösterebiliriz.
Hı hı hı. Evet, tekrar o zaman ağzınıza sağlık diyelim. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Umutlarımızı kaybetmeden yaşamaya devam ediyoruz.
<laughs> Devam ediyoruz. Peki, çok teşekkürler.
Sol TV'ye de teşekkürler. Bütün ekibe de teşekkürler.
Evet, değerli sol TV izleyicileri, Ebeveyn Okulu'nun bir programının daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere.